Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaktan Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yine yanımda kim var?
Merhaba. Ben varım, merhaba.
Azra var. Ne haber Azra? Nereye daldın gittin böyle?
Elimdeki bantı.
Bantla mı oynuyorsun? Azra bu ne?
Bu Lego.
Nasıl bir Lego?
Tanıştırayım Lego. Lego gibi Lego. Parçaları olan bir Lego işte.
Ama biraz değişik gibi sanki.
Yo, Lego gibi.
Bu ne ki?
Ne Lego?
Hayır.
Tanıştırayım sizi arkadaşlar. Bu Lego.
Tamam, Lego da Lego'dan ne? Araba mı?
Bence kesinlikle araba.
Araba mı bu? Nasıl bir araba?
Heykel şeklinde araba.
Evet arkadaşlar, bugün farklı bir ürünle yine sizlerleyiz. Yine bir Lego ürünü bu. Lego markası. Lego'nun mimari serisinden Özgürlük heykelini yapacağız. Bu özgürlük heykeli nerede Azra?
Yani New York'ta mı?
New York'ta. New York neresi?
Neresi?
Amerika. Evet, bu Amerika New York şehrinde olan dünyaca ünlü bir anıt.
Ama arkadaşlar New
En olarak 14 santim, boy olarak da 44 santim falan yani. Bu 1600 parça civarında, 1600-1700 parça civarında. Bence çok fazla parçası var. Yine bizi çok uzun <laughs> ve yorucu bir yapım aşaması bekliyor. Sözü fazla uzatmadan açalım mı kutuyu? Tamam, hadi açalım, kutumuzu açalım. Hadi bakalım.
Yok.
Oo, iyi bir haberimiz var size. Numaralar yazıyor. Bir öncekinde numaralar yazmıyordu. Gördüğünüz gibi kaç poşet var Azra?
Poşetten başka şeyler de var.
Nasıl?
Adım ne? Kataloğundan bu kadar kalın çıktı ve arkadaşlar kataloğu siyah.
O kutusu falan da gayet güzelmiş şekil. Ama bir tane daha şey var.
Neyse.
Evet. Kataloğu biraz daha ufak.
Baba iki tane 4 var.
Şöyle gösterelim kataloğu. Dur, onlara geleceğim. Şu şekil. Şöyle kutumuzda çıkan bir kataloğumuz var. Evet, bu seri 2019 sonrası yapımı olduğu için gördüğünüz gibi paketlerde bir yazıyor. Bu bir ne anlama geliyor? Yani birden başlayıp buradaki malzemeleri tamamını bitirip katalogdaki sıraya göre yapabiliyoruz. Bu küçükler de birin küçüğü diyor yani, anladın mı? Birin küçüğü bu mesela. 2 var. 2'nin küçüğü var. 3'ün küçüğü var. 5, 4 var. 4'ün bir küçüğü var. Bir de 5'in küçüğü var. Bir de bunlar var.
Onlar neyse.
Evet. Nispeten dediğimiz gibi daha kolay bir yapımı var ve işin sonunda çok güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum ben. Çok hoşumuza gidecek. Daha öncesinde Tokyo'yu yapmıştım. New York'u yapmıştık. Ne yapmıştık? Dubai'yi yapmıştık.
Burası
Evet.
Siz şeyde görebilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına bırakacağım ve şuralarda bir yerlerde çıkıyor etiketlerde. Oradan da evet, tam şurada mı çıkıyor?
Şurada çıkması lazım. İyi butonu orada çıkıyor.
Tamam. Etiketlerden onları da izleyebilirsiniz. Şimdilik biz şu özgürlük anıtını bir yapalım. Evet, yapım aşamasına geçelim mi artık? O zaman yapımdan sonra ürünle birlikte karşınızda olacağız. Bir yere ayrılmayın. Tadını çıkartın yapımın. Hızlı hızlı yapacağız biz. Hadi bakalım.
Herkese tekrardan merhabalar. Bu güzel heykelin yapımını izlediniz ve yine söz verdiğimiz gibi sizlerleyiz. Yanımda Azra yok. Neden? Çünkü bunun yapımı yaklaşık 3,5 saat sürdü. <laughs> Bu nedenden dolayı da Azra uyudu ve Azra'sız burayı bitirmek zorundayız ki videoyu sizlere paylaşabilelim. Bu ürün dediğimiz gibi videonun başında da bir özgürlük heykeli modeli.
Yapımı aşamasında gördüğünüz gibi ilk başta yani şu kısımlar yapımı gayet eğlenceli geçiyordu. Çok da rahat geçiyordu. Hızlı hızlı gidiyordu. Ancak ta ki şu heykel detayına gelene kadar burada birazcık canımız okundu. Gerçekten hangi parça nereye nasıl girecek, çünkü birbirine çok benziyor. Açıkçası katalogda da sayfaları atladıkça geldiği için tekrar tekrar başa dönüp gittik, başa dönüp gittik. Birazcık zorladı bizi burası. Burası, yani şuranın yapımının iki katı kadar sürüyor şuranın yapımı. Ama sonuçta böyle güzel bir görsel çıktı ortaya. 44 santim boydan, enden 14 santim. Arkamda gördüğünüz gibi fonlara çok yakışıyor. Çok güzel. Uzaktan çok daha detaylı ve güzel görünüyor. Onu söyleyeyim. Onun dışında biraz pahalı. Pahalı bir ürün. Yani ülkemizde biraz pahalı bu. Ama parça sayısına bakınca öyle düşünüyorsunuz ama parçalar hep aynı aslında. O yüzden bana biraz pahalı geldi. Şu kısım, yani heykel kısmı biraz daha iyi yapılabilirdi. Yüz falan daha böyle detaylı, yani çok detaya girmemiş. Lego detayı yok. Hani daha böyle üstünkörü yapılmış. Oynar parçası bir burası var. Hani ben o kırmızı şeyleri falan görünce hani dedim herhalde bir yerleri oynayacak, bu dönecek falan diye düşündüm ama hiç öyle değil. Sadece bir taç kısmı, bir de bu elindeki tuttuğu kitap kısmı oynuyor. Şu oynuyor ama bence oynatmayın <laughs> çünkü çıkıyor. Yani o kadar güzel yapılamamış burası. 1600 parça civarında. Bu kadar. Yani bu ürünle ilgili diyebileceklerimiz bunlar. Videonun da sonuna geldik. Yorulduk zaten. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenme tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki Lego videosunda görüşmek üzere. Bay bay.